Selamlar millet, ben Sinan Hamamsarılar. Umarım keyfiniz yerindedir. Bugün size ev yapımı makarna ve ragu sos tarifi veriyorum. Şu anda öğleden sonra saat üç olmasına rağmen hava aslında biraz karanlık. Bu kasvetli, soğuk, kar yağan, yağmur yağan havaya inat güzel bir tarif yapmak istedim size. Ve aslında bu havalarda canımın çok istediği bir şey yapayım dedim. Makarna. Normalde bana sorarsanız ben her zaman evde sevdiğim paket makarna markaları var. O paket makarna markalarından işte canım o an ne istiyorsa işte penne olsun, spagetti olsun ya da başka ürünler olsun, onları paketten çıkarır, pişirir ve yapar yerim. Ama e, birazcık vaktimiz var ya bu içinde olduğumuz dönemde. Vaktimiz olduğu için hem size hem de kendime güzel bir makarna tarifi vermek istedim. Sıfırdan un ve yumurtayla makarna nasıl açılır, nasıl yapılır onu göreceksiniz ve aslında o kadar basit ki hani bu zamana kadar niye ben böyle makarna yapmamışım diye izleyenler kendilerine kızabilirler. Bir de bu makarnaya bir de sos lazım dedim. Size güzel bir ragu tarifi vermeyi planlıyorum. Ragu sos İtalyanların böyle etli, içinde biraz domates sosu da olan enteresan bir sosu. Benim ragu varyasyonu bir sosum var. Onu hazırlayacağım size. Bu arada bu videoyu da daha önce benim mutfak turu videomda bahsettiğim kanalımın sponsorlarından Kale'nin T bir serisi şu güzel tezgahımda yapacağım. Bu tezgahın kesilmez, yanmaz, yapışmaz, başına bir şey gelmez halini birazcık da aslında size bu tarif aracılığıyla da göstermek istiyorum. Ben çünkü bu porselen tezgahı çok beğeniyorum. Tarife geçmeden önce malzemelerle ilgili tüm detayların her zaman olduğu gibi aşağıdaki açıklamalar bölümünde yer aldığını söylüyorum ve hadi başlıyoruz. Bu tarifin sos ve makarna hazırlığı olarak iki farklı aşaması olduğunu söylemem gerekiyor. Önce sosu yapmaya başlayalım. Ocağımın en büyük gözüne tenceremi yerleştirip orta ateşe alıp tencere ısındıktan sonra zeytinyağımı ekliyorum. Ardından daha önceden doğradığım soğanı, havucu, kerevizi ve sarımsağı ekleyip bir güzel soteliyorum. Bunun ardından çok ince doğradığım kuzu pançeta ve dana kıymamı ekleyip bir güzel kavuruyorum. Kavurma işleminin sonunda her şey biraz biraz tabana yapışmaya başladığında üzerine şarap ekleyip şarabın alkolünün uçmasını sağlıyorum. Sos tekrar yoğunlaştığında üzerine bu sefer daha önceden hazırladığım domates sosumu ekliyorum. Domates sosunu ekledikten sonra yaklaşık bir saat kadar kısık ateşte bu sosu pişirmeniz gerekiyor. Eğer içindeki su fazlaca azalırsa üzerine et suyu ekleyerek tekrardan bu sosu nemlendirebilirsiniz. Ardından en son karabiber ve tuzunu da ekledikten sonra yine en küçük ocağımın en düşük ateşinde bunu tıkır tıkır pişirmeye devam ediyorum. Toplam pişme süresi neredeyse bir buçuk iki saate varacak. Ardından sıra geliyor tezgahımda makarnayı hazırlamaya. Önce unumu tezgahıma alıp böyle yanardağ gibi ortasını boş bırakıyorum. Ardından yumurtaları ekleyip yumurtalarla unu bir güzel karıştırıyorum. Ama yumurtaları karıştırırken o yanardağın kenarlarını dökmemeye, dolayısıyla yumurtayı dışarıya taşırmamaya özen gösteriyorum. Yaklaşık on dakika kadar un ve yumurtayı yoğurup bir güzel karıştırmanız gerekiyor. Sürenin sonunda nemli bir havluyla üzerini kapatıp otuz dakika kadar kendine gelmesini bekliyorum bu güzel hamurun. Ardından oklava yardımıyla hamurumu açmaya başlıyorum. Bu arada ben şöyle bir hesap yapıyorum. iki kişi için dört yüz gram un ve dört yumurta kullanıyorum. Dolayısıyla bu iki kişilik bir porsiyon gibi düşünebilirsiniz. Makarnalık hamurunuzu artık en büyük boyutuna getirdiğiniz noktada üzerine birazcık un serptikten sonra bu katlama işlemini yaparsanız yapışmazlık kazanacaktır. Dolayısıyla hamur parçaları birbirine yapışmadan siz kestikten sonra kolayca onları ayırabilirsiniz. Açtığınız hamurun arkasından neredeyse elinizi görebileceğiniz inceliğe geldikten sonra onu tekrardan oklavayla bir güzel yuvarlayıp oklavayı içinden çıkardıktan sonra tezgahımın üzerinde kesiyorum. Porselen T bir tezgahım çizilmediği için bu işlemi de rahatlıkla yapıyorum. Makarnanın kesme işleminden sonra artık onu pişirmeye geliyor sıra. Büyük boy bir tencere alıp suyumu içinde kaynattıktan sonra bolca tuz ekleyip makarnamı sadece üç dakika bu suda haşlıyorum. Suyunu süzüp servis edeceğim tabağa alıyorum. Süzme işleminden sonra ragu dolu tenceremi servis edeceğim tabağa ve peynirimi tezgahımın üzerine alıp önce kıyma sostan birazcık makarnamın üstüne, ardından da peyniri koyup servise hazır hale getiriyorum. Bu arada ragu sosu çok sevenler için bir öneride daha bulunabilirim. Ben sadece üstüne koydum sosumu ama siz servis tabağının altına birazcık ragu koyup sonra makarnayı koyup sonra tekrar ragu koyup bir de üstüne peynir koyduktan sonra bence hani bu işi uzaya taşıyabilirsiniz. Umarım bu tarifi beğenmişsinizdir. Kale'nin T bir serisi mutfak ve tezgahlarıyla hazırladığımız bu bölümde bence çok güzel bir tarif oldu. Bir sonraki bölüme kadar kendinize çok iyi bakın. Ben şunun tadına varmaya içeriye gidiyorum. Neredeyse bunun içinden yiyeceğim. Görüşürüz.